Merhaba arkadaşlar, hepiniz web tasarımcı hoş geldiniz. Bugün sizle Google Chrome'un bilinmeyen bir özelliğini göstereceğim. Göstermeden önce eğer abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Google'a giriyorum. Ev 100 F01 yazıyorum. Ve burada çıkan F01.to sitesine şu şekilde girişimi sağlıyorum. Bu site ile ücretsiz bir şekilde filmler izleyebileceğiz. Burada bakın Movies kısmı var. Buraya tıklıyorum. Ve bana bir sürü filmin nerede olduğunu gösteriyor. Bakın şu şekilde. Diyelim ki ben bir tane film izlemek istiyorum. Şu an reklamlar çıkıyor sürekli. Buraya tıklıyorum. Watch Now dediğim zaman ben bu filmi Watch dediğim zaman ben bu filmi bakın şurada 1 saat 27 dakika izleyebiliyorum. Şuradan hatta dilersem download yaparak filmi indirebiliyorum. Tabii ki de her filmde olmuyor. Burada CC ile İngilizce altyazı olduğunu görebiliyoruz. Settings'te bu şekilde düzeltmeler var. Ya maalesef Türkçe olarak kullanamıyoruz. Ama İngilizce altyazıyla kullanarak hem İngilizcenizi de geliştirebilirsiniz. Hem İngilizce bir şeyler izlemeyi seviyorsanız içerikler biraz daha kaliteli oluyor. Buradan istediğiniz gibi izleyebilirsiniz. Burada top IMDb seçeneği var ve IMDb'den yüksek düşük alan filmleri, televizyon şovlarını yani dizileri de buradan görebilirsiniz. Burada TV Shows'a da tıklıyorum. Bakın bir sürü ne Netflix'te ne orada ne burada bulamayacağımız bir sürü içeriğimiz var. Bence gayet yararlı, tamamen ücretsiz. Yani baksanıza istediğimiz her şeyi burada izleyebiliyoruz. Bence çok yararlı. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Eğer hoşunuza gittiyse abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.